Mesela çok ilginç bir olay anlatacağım.
Vardıkları için.
Az önce e, Süleyman Bey sordu. Dedi ki o anda yaşanan, bakın mesela yine bir gazetede yayınlanan ve bu üstelik kayıtları da geçmiş. Telefon kayıtlarına da geçmiş. yirmi yaşındaki, Allah rahmet eylesin, Bilkent Üniversitesi'nden bir genç e, yıllar önce yine Uludağ'da snowboard yaparken siste kayboluyor.
Hı hı.
Dışarıda tabii hava soğuk. Telefonun e, şarjını da çabuk bitirmemek için mesajlaşmaya başlıyor. Ve saatler ilerledikçe tabii donmaya yaklaşıyor ve tam donmak üzereyken çektiği son mesajda şunu diyor bakın. Cep telefonunda da bu kayıtlıymış. Bir ışık görüyorum yazmış. Bir ışık görüyorum. Tam donmak üzereyken. Ee, ve jandarma tabii daha sonra bedenini buluyor. Donmuş bir şekilde. E, hastaneye yetiştirmeye çalışırken hayatını kaybediyor. E, bu da yıllar önce yaşanmış ve cep telefonu mesajı olarak göndermiş. Ee, bunun yanında bakın yine bir dizi oyuncusu yine yıllar önce verdiği bir gazetede yine söylediği bir şeyde demiş ki ee, şöyle demiş, hani derler ya, insan ölümle karşı karşıya kaldığında hayatı film şeridi gibi gözünün önüne gelirmiş. İnanmayacaksınız ama aynen öyle oldu. Sanki bütün ömrüm on saniyelik film gibiydi. Kareler gözümün önünden akıp gitti. Parça parçaydı görüntüler, saniye saniyeydi. Bu da yine bir gazetede yayınlanmış bir haber. Burada ben şunu vurgulamak istiyorum. Bakın sanki bunu yaşayan dünyada on binlerce insan var. Ve bunların hepsi aynı ifadeleri kullanıyor genelde. Işık görüyorlar, bir tünel görüyorlar veyahut da bir genişlik görüyorlar. Şimdi ışık çok önemli. Bir kere bence kanıttır.
Bu bir kanıt mıdır?
Çünkü bunların ağız birliği yapması mümkün değil.
Ben şimdi o ışığı, o ışığın Kur'an'daki yerini göstereceğim size.
Evet. Evet, Kur'an-ı Kerim'deki tabii hocamız şey
Göstereceğim.
Yani bu o zaman siz söylediklerinize göre bir kanıt, bir ciddi bir gelişme var burada.
yapacak, nurlardan bahseder mesela. Ama bunu bunu işte bilincin bir oyunu olarak düşünenler bence yanılıyorlar. Çünkü bakın mesela ölümde en son hangi duyu? Mesela görme duyusu ilk kaybolanlardan birisidir. Bakın ama ışık görüyor. İşitme en sona kalır. Ölüm ölümden sonra, öldükten sonra beyindeki hücrelerin ölümünde işitme sona kalan duyulardan birisidir.
İşitme en son. En son kaybolan.
Evet, e peki bu kişiler ışık görüyorlar ve bu öğrenilmiş bir şey olamaz. Yani bilinçaltının açığa vurumu değil. Çünkü bilinçaltının açığa vurulması için bu adamların sürekli bunu düşünmesi gerekiyor, bunu yaşayanların. Halbuki insanlar mesela deniz görmüyorlar, çiçek görmüyorlar, ağaçlar görse veya farklı bir şeyler görseler ama ışık görüyorlar. Hatta çoğu insanın bilinçaltında para vardır, başka şeyler vardır.
Tabii canım.
Yani bu mantıkla işte bunu zaten hocam bu konu tam muamma.
Tabii canım. Ama ışık yoktur.
Amerika'daki araştırmacılar da bir şey söyleyemiyorlar. Halen araştırma esnasında yüzlerce hasta üzerinde çalışma yapıyor. Ama bu ruhun varlığının bir kanıtı olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor.